2019-2020 eğitim öğretim yılında Düzce Üniversitesi yine tercih edilen yükseköğretim kurumları arasında yer aldı. Düzce Üniversitesi'ni tercih eden ve kayıt yaptırmak isteyen öğrencilere elektronik kayıt dışında şahsen kayıt imkanı da sunuluyor. Şahsen kayıt işlemleri Konuralp Yerleşkesi'ndeki Atatürk Eğitim ve Kültür Merkezi ile Düzce ve Akçakoca yerleşkelerinde gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden kayıtlarını yaptırmak üzere şehrimize gelen öğrenciler ve aileleri için Düzce Üniversitesi tüm imkanlarını seferber etti. Öğrencilerinin ve ailelerinin ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde gideren üniversite, kurduğu bilgilendirme standlarıyla öğrencileri en doğru şekilde yönlendirerek kayıt işlemlerini kısa sürede rahat ve kolay bir şekilde tamamlanmasını sağlıyor. Kayıt alanında Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Kredi ve Yurtlar Kurumu ile öğrencilerin işlerini kolaylaştıracak birçok kamu ve özel kuruluşların standları da yer alıyor. Kayıt yaptıran öğrencilere bu standlarda güvenlikten barınmaya, ulaşımdan burs imkanlarına kadar birçok konuda detaylı bilgi veriliyor.
Vallahi patates kadar yapmışlar. Elleriniz klavyenin üstünde olsun.
Da evet, kayıt sildirdin mi? Oradan.
Kayıt sildirmedim. Ön lisans o.
Sildirmedin.
Şu an lisans kazandım.
Aynı anda ikisini okuyabilirsin. Sorun yok. Kayıt olabilir aynı anda ikisinde.
Tamam, ikisinde de kaydım var şu an ama orada aldığım uzaktan eğitim derslerini burada tekrar vermem gerekiyor mu?
Orada aldığın dersleri oradan bir transkrip alıyorsun. Okulun başında geldiğin zaman buraya ders içeriklerinden beraber okula veriyorsun. Büyük ihtimalle inkılap tarihi, İngilizce ve Türkçe sayılır dersler.
İsmail, gel dolaşalım sen gel. Ya Hasan Hocam.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Düzce Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanı Reşat Ekinci, öğrencilerin merak ettiği konular hakkında açıklamalarda bulundu.
Kayıt organizasyonu bizim sorumluluğumuzda yürüyor. 16-21 Ağustos tarihleri arasında e-kayıt tarihlerimiz var. Bu tarihler arasında öğrencilerimiz e-devlet üzerinden kayıtlarını yapabiliyorlar. Kayıtlarını yapan öğrencilerimiz üniversitemize gelmesine ya da herhangi bir belge getirmesine gerek yok.
23 Ağustos'a kadar da kayıtlarımız devam ediyor. O tarihler arasında kaydını yapamayan öğrencilerimiz ya da 2008 yılından önce liseden mezun olan öğrencilerimiz şahsen gelip kayıt yapmaları gerekiyor. Zaten KYK'nın sitesinde de zaten duyuru var, E-Devlet'te de 24 saati aşabiliyor diye bir duyuru var. Öncelikle öğrenci kayıt yapıyor. E-kayıt olduktan sonra o veriler bir gün sonra sabahleyin bize ulaşıyor. Mesela bugün kayıt olan öğrencinin verisi yarın sabah bize ulaşacak. Biz o veriyi fakültelerimize gönderiyoruz. Onlar da akabinde onaylıyorlar. Dolayısıyla bugün kayıt olan öğrenci yarın öğleden sonra KYK'dan kaydını yapabiliyor ve kaydını da E-Devlet'ten sorgulayabiliyor. Öğrenci olup olmadığını kontrol edebiliyor. Böyle bir süreç var. Onun için öğrencilerimiz telaş yapmasınlar. Mutlaka E-Devlet'ten kayıt olduklarında ellerinde bir belge varsa kayıtları olmuştur. 24 saat aşkın süre sonra da kayıtlar onaylanıyor. Böylece hem e-kayıtlar olmuş oluyor hem de KYK başvurularını yapabiliyorlar. Şimdi e-kayıt olduktan sonra öğrencinin bütün verileri, resimleri ve nüfus cüzdan bilgileri bütün tamamı bize ÖSYM tarafından ulaştırılıyor.